Ya bir şey diyeyim mi? Harbiden ya. Harbiden videoyu niye ben çekemiyorum? Harbice e, nasıl yapsam bilmiyorum ama. Neyse, bugün niye çekiyorum? E, Edgar çok düşük. yedi yüz yirmi altıya yükselmiş. Ha, biraz düşük denebilir. İşte e, ben, ben bunu sekiz yüze kadar getirene kadar onu çekmeye geldim. Aslında e, ustalık da çok iyi. Oo, bayağı şeyler yapmışız ha. Onu söyleyeyim yani. Neyse. Edgar'ı ıı, kupa kasacağız Edgar'la. Yani nasıl desem, Edgar'ı sekiz yüz kupaya getireceğim. Öncelikle bir arkadaş edineyim. Pro Mert gel bakayım. Ha, o, o kadar pro diyorsun da çıkmayasın ha sakın. Yok lan, çıkmaz çıkmaz. Arkadaşlarım bunlar. En son ayımı ay, Deniz'le çarpıştım. Hani bir önceki videomda ee, kalan ödülleri açtım. Deniz yanımda Deniz varken videosu var ya, işte I am Water Deniz. Adı Deniz. İşte benden biraz üstün. Kupa olarak değil. A V K ne ya? Bunu siz de kısaltı kısaltı oynuyorsunuz yemin ederim. Ya savaşıyor ya. Ha? Dur dur. Davet edildi. Bir dakika. Menüde diyorsun da menüde göremiyorum ben. Allah aşkına. Bana bunu söyle. Bana bunu söyle ya. Bana bunu söyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya hadi. Allah'ım yine savaşıyor ya. Yok ya, buram gelmesin o. Biz kendimiz savaşalım. Sonra bilmiyorum. Sonralarına bakarız. B S'de e, neylerine göre. Bak, göre bakalım. Evet, başlıyoruz. Hadi. Bak sürekli yeniliyorum. İnşallah bugün de yenilmem valla. Güzel birileri. O Grey Spoil. Ha, çift hesaplaşma. Tamam tamam, sıkıntı yok. Onlar adam. Zaten öyle değil misin? Herhalde oğlum herkes. Ya bak ekran kayıyor, ekran kayıyor. Ekran çok kötü kayıyor be. Ekran acayip kötü. Bak öldü ya. Nasıl öldü Allah'ını seversen. Öldü ya Allah'ım. Neyse ben şuralarda falan dolanayım. Belki bir şey. Aha.
Ee, ya o çok kasıyor. Ana gelirken almalıydım. Yazın da gider. Tamam ya, kızma kızma. Gel gel. Allah. Ne koptu? Ya sen kime savaşıyorsun ya, gel. Ya çok ekran kasıyor, dur. Ekran acayip derecede kasıyor. Dur hadi ben şunun üstüne bir atayım. Yap. Uy, bir aldım, tamam bir aldım. Tamam. E, kendi takım arkadaşı, ben nereden bileyim? dokuz yükümüz oldu. Hadi. Hadi olmaz, sen de onu biraz saldır. Hak ediyor, hak ediyor. Oo, çift hesaplaşma hadi. Hesaplaşmaya geldik. Gel öldür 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 öldür. Vur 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 vur. Uf, aldım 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 aldım. Sakin sakin. Yapma be. Oğlum hadi ya. On yüklü. Yap lan şunu. Hadi biraz yap. Biraz aha. Ah be. Ay son bir gıdım, son bir gıdım. Yapmam lazım bunu. Acil, acil yapmam lazım. Oo, oo. Yok öldüm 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 öldüm. İkinci olduk. Ya bir de ne sevinç yapıyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Ya yine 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 yine. Yine oldu. Neyse yedi kupa aldık. yedi kupa güzel. Yani yedi kupa güzel. Oho, bu da Melih diyor bak. Şimdi tekrar savaşacak. Bakayım. Eleştirme de. Ha, savaşacak. Oğlum bu tekrar oynaya basıyor ya. O yüzden. O yüzden ıı, oluyor. Bir şeyler falan oluyor yani. Ona göre. Hmm, ya kasıyor ya Allah'ım ya. Niye kasıyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Aa, bir kişi bizi izliyor. Kim izliyor acaba, Deniz mi? Yok ya, Deniz izlemez, kavga ettik biz onunla. Ya kasma be. Ya kasıyor, ben ne yapayım ya? Kasıyor ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Kas kas kasmaya devam et. Sanki yenileceğiz. Sen kasmaya devam et. Sanki yenileceğiz. Gıcıklığını yapıyor ya. Bak ben geleceğim hemen kasacak. Bak izle. Yok kasmadı. Tamam. Ee, burada kim var? İnşallah biri yok. Oo.
Uy, neler var? Aga çok kötü şeyler oldu orada. Neyse ben oraya gitmeyeceğim. Belki ölürüm. Ölmemek için gitmiyorum yani. Hadi Lu, Lu, Lu. Ben kavgayı izleyeceğim aga. Lu, Lu. Ah kasıyor ya. Neyse ben kavgayı izleyeceğim. Lu, hadi öldür kardeş. Şimdi oradakiler var. Onları da... Tik niye geliyorsun acaba bak. Sen düşmanım zaten, git. Yapma be. Oha. Tamam tamam özür. Bir dakika bir şey diyebilir miyim? O bomba Shelly'e gelmiyordur inşallah. He yok, Crow'a gelmiş. Ben biliyorum Crow. Neyse aa. Neyse boşver. Ya bunda da ikinci olacağız ya. Adamların yüküne bak, yedi. Yeri de on dört. Yenildik, ben kendimi gaza atıyorum. Allah sen öl. Bir dakika dur, ne yapacağım biliyor musun, ne yapacağım? O öldü mü? Arkadaşlar bakın size helal ediyorum. Tik ne yapıyorsun? Bana niye ateş et? Terbiyesiz. Beni öldürmeye çalıştı. Kendimi gaza atıyorum diyorum zaten. Niye anlamıyorsunuz? Tam bir terbiyesiz ya. Allah'ım. Tamam neyse. Kupaları daha iyi. yedi yüz kırk oldu. Ee, altmış kupa kaldı. altmış kupada e, daha yapalım. Aga bu bir dakika. İyileştirme dersi tekrar şey yapacağım ha. Tam davet edildi. Edildi ama gelmiyor ki. Menüde bir dakika eleştir eleştirecek mi merak ettim. Aha Amber. Gel gel sen var gel. Hadi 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 Amber. Amber hadi. Amber hadi sene. Ya Amber ya. Ha bu kupada oynuyor. Ya eleştirme. Ama sizden ne bana ne ya. Yürüyün gidin.
I could do this if I
Hadi şöyle hadi. Geç oraya geç. Geç. Ya çok kasıyor. Ay kasıyor diyor pardon. Elim kayıyor. Yani ben tabletten oynuyorum. Tam telefonum var kabul. Ama tabletten oynuyorum yani. Dur dur dur. İstediği var ya, öldüreceğim sizi. Onlar kasmasın. Ya kızım ya, ekran kayıyor ya. Ay Allah'ım. Bir kaymasın, her bela benim oluyor ya. Her bela benim oluyor. Terbiyesiz. Diyorum ya o yüzden. Tamam demeyeceğim demeyeceğim.
Sen orada dur. Tamam, o bana saldırmasın. Sen git orada. Ee, ulti niye çektin? Öleceksin öleceksin. Git git. Ay. Crow. Hadi hadi öldür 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 öldür. Ya o. Ay ben senin. Neyse neyse neyse, hiçbir şey demeyeceğim ya. Hiçbir şey demeyeceğim. Ama beni beni buluyor ya. Niye hiçbir şey öldüremiyorum ben ya? Yani hiç kimse. Ha. Bak kasıyor.
I could do this if I wanted to.
Ee, nereye gidelim? Onlar bize vursun. Bak kasıyor ya. Ya bu ne alaka ya? Hala beş kişi var. Hadi bir takım gitsin gebersin ölsün ya. Sıkıldım, dur ben de şu şey alayım. Curov'u alayım, Curov'u. Curo, aha. Yok tamam. Daha oyuncu çevrilmiş oldu. Bana ne ya? Zaten davet etmedim ki onu. Kim? Ember mı yoksa Tomar? Ay, Tomar diyorum pardon. Pro Mert mi? Bence Pro Mert'tir. Şöyle. Öldün. Yazıklar olsun. Ya bari orada yer ulti çekseydim ben ne yapayım senin işini. Kim olmuş? Ha, ben bu şu Provert'i davet etmeyeceğim. Aa Amber. Aferin lan. Heh, hele şükür geldin Amber, sana bir şeyler yazmam lazım. Ee, bir dakika bir dakika dur, yazacağım bir şey. Kupa kasmamız lazım. Kalmamız lazım ne lan? Ya şimdi bu diyecek ki kupa mı alacağız, kupa mı vereceğiz? Yok, kupa ortada olacak. Tamam. Ne yazacak acaba merak ettim. Ok. İngilizce bir dakika, Türkçe yok mu senin ya? Hayır. T yazdım. Türk. Tamam Türkmüş, anladım. Ember'ı ben yabancı zannetmiştim. Bir dakika arkadaşlar, kaçıncı sırada bu? Ember, Ember. Ha yok, kulüpteymiş. Ben bunu arkadaşım istedim. Tamam. Kim demişti? Tomar. Yaz bakayım ne yazıyorsun? Yaz hadi. Türk'üm ben. Yok kanka, istersen Arap.
Anlamadı yazılımı yani, anlamadı vallahi anlamadı. Neyse hadi biz e, maç yapalım.
You can't make me.
Hadi.
Uh, back on the grind.
Tamam. Aslında burada Janet alınmaz. Janet neyde alınır biliyor musun? Janet savaş topunda falan alınır. Aslında kaçmak için de burada alınır. Evet. Yani ultisi var. Kaçmak için alınır. Benim bildiğim üzere öyle. Yani o kadar.
I could do this if I wanted to.
Hadi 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 vur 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 vur. Ee, hadi geç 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 geç. Ya çok ekran kayıyor ya. Aa, şuradaki yükleri. Hadi bu şans bana geldi. Vur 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 vur. Vur. Ya kasma be. Alacağım. Ya hayır, iki yandan da sıkıştırdılar beni. Uh, kurtul kurtul, kaç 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 kaç. Oo, oradan da sıkıştıracaklar. Hayır yapma yapma, kaç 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 kaç. Ya senin ben ya. Hay senin ben. Gıcık. Nasıl dokuz eksi kupa ne ya? dokuz eksi kupa ne ya?
I could do this if I wanted to.
Hay her bela beni buluyor ya. Yürü git Emre, istemiyorum seni. Ha bir dakika diyor, yürü git. Yürü git ya. Sen ne oyun bile onu ya oynanmaz. Neyse bugünlük bu kadar. Maalesef sekiz yüz yapamadım. Ee, bir gün yaparım. Devamı gelecek inşallah. Yani ben bunu sekiz yüz yapmak için uğraşacağım. Şu an yedi yüz otuz birde. Yani o kadar. Ne yazıyor onlar? Ne ay. Dur videoyu bitireceğim dur. Hmm. I am water. Aha, kavgalı olduğum kişi geldi. Deniz, Deniz. Bir dakika sen mi çık? Sen acil çık. Dur Deniz'den acil bir özür dilemem lazım. Savaşta. Şu işe bak. Neyse özür dilerim. Ee, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.